Bir an için etrafınızdaki her şeyin, ayaklarınızın altındaki sağlam zeminden, zihninizdeki geçici düşüncelere kadar sonsuz bir enerji nabzıyla sürekli hareket halinde olduğunu hayal edin. Bugün, evrenin en gizemli ve güçlü yasalarından biri olan titreşim yasasına, hiçbir şeyin hareketsiz olmadığını, hiçbir şeyin statik olmadığını, her şeyin titreştiğini ilan eden üçüncü hermetik ilkeye dalacağız. Kültürleri ve gelenekleri aşan bu yasa, kozmosun gizli işleyişini anlamak için olmazsa olmaz bir anahtardır. Hermetizmin kadim metinlerinden modern kuantum fiziğine kadar her şeyin sürekli titreşim halinde olduğu fikri, evrenin gizemlerini çözmeye çalışanlar için temel bir dayanak olmuştur. Titreşim yasası, yedi hermetik ilkenin üçüncüsüdür. Bu yasalar, Hermes Trismegistus'a atfedilen manevi öğretilerin temelini oluşturur. Bu yasa, hareketin tüm yaratılışın özü olduğunu ve madde olarak algıladığımız hiçbir şeyde gerçek bir sağlamlık olmadığını algılamamızı ister. En derin düzeyde her şey enerjiden oluşur ve bu enerji her zaman hareket halindedir. Bu algı, sıradan duyularla algılanabilenin ötesine geçen eski düşüncede devrim niteliğindeydi. Her şeyin titreştiği fikri yalnızca hermetizme özgü değildir. Çeşitli manevi geleneklerde yankılanır. Örneğin Hinduizm ve Vedik metinlerde Om, tüm kozmosa nüfuz eden, yaratılışın orijinal titreşimi olan ilkel ses olarak kabul edilir. Eski Mısırlılar ve Yunanlılar, evrenin sürekli bir akış ve dönüşüm halinde olduğunu fark ettikleri için bu kozmik dansı anlamanın uyum ve bilgeliğe ulaşmak için gerekli olduğuna inanıyorlardı. Örneğin Herakleitos, her şeyin aktığını ve değişimin hayattaki tek sabit olduğunu belirtmiştir. Hermetizm için titreşim, görünür ve görünmez, fiziksel ve metafizik arasındaki köprüdür. Bu nedenle titreşim yasası, diğer hermetik yasaları anlamak için temeldir. Çünkü madde, zihin ve ruhun nasıl bağlandığını kavramamızı sağlar. Madde donmuş ışıktır. Bu maddi dünya esasen son derece düşük bir frekansta titreşen ışıktır. Her madde ve enerji formunun belirli bir frekansı vardır ve bu frekans her nesnenin, varlığın veya düşüncenin özelliklerini ve gerçekliğini belirler.
Bugün modern fizik kadim insanların sezgilerini doğruluyor. Kuantum fiziğinde maddi dünyanın sürekli hareket ve titreşim halinde olan atomlardan ve atom altı parçacıklardan oluştuğu anlaşılıyor. Bu aralıksız hareket, duyularımızın bizi inandırdığından çok daha akışkan ve geçici olmasına rağmen algıladığımız gerçekliği yaratır. Evrendeki her şeyin enerji ve titreşim olduğunu belirten Einstein için maddi dünya ve enerji aynı özün yalnızca farklı formlarıydı. Bu fikir, madde, M ve enerji, E'nin birbirinin yerine geçebildiği ünlü E eşittir M C kare denklemiyle açıklanmaktadır. Bu ilke, her şeyin tek bir temel özün titreşimsel bir tezahürü olduğu hermetik görüşle derinden örtüşmektedir. Özetle, titreşim yasası, hermetik kozmolojinin temel taşlarından biridir ve bize evrenin ayrı hareketsiz nesnelerin bir koleksiyonu olmadığını, sürekli hareket halindeki birleşik bir enerji alanı olduğunu öğretir. Bu yasayı kabul ederek hermetik uygulayıcılar hem zihin hem de ruh olarak en yüksek titreşimlerle uyum sağlamayı ve böylece her şeyin daha derin bir anlayışına doğru yükselmeyi amaçlarlar. Titreşim yasasını derinlemesine anlamak için onu modern bilimle, özellikle de maddenin ve enerjinin en derin çekirdeğinde sürekli hareket ve titreşim halinde olduğunu ortaya koyan kuantum fiziği alanıyla ilişkilendirmek esastır. Kuantum fiziği, katı madde olarak algıladığımız şeyin aslında sürekli hareket halindeki atom altı parçacıkların, protonların, nötronların ve elektronların bir dansı olduğunu gösterir. Bu temel bileşenler, farklı frekanslarda sürekli titreşen atomları oluşturur. Bu titreşim, sözde dinlenme durumunda bile meydana gelir ve tüm maddenin temelidir. Bu, bir kum tanesi veya bir yıldız olsun, her nesnenin diğer parçacıklar ve enerjilerle birlikte görünür formunu oluşturan belirli bir titreşim frekansına sahip olduğu anlamına gelir. Bir zamanlar varoluşun en küçük yapı taşları olarak kabul edilen atomlar bile sürekli titreşen kuarklar ve gluonlar gibi daha da küçük parçacıklardan oluşur. Bu aralıksız hareket, evrenin karmaşık bir titreşim ağı olduğunu ve titreşim yasasının önerdiği gibi hiçbir şeyin gerçekten hareketsiz olmadığını öne sürer. Var olan her şey sürekli bir akış halindedir.
Alman fizikçi Werner Heisenberg, bir parçacığın hem konumunu hem de hızını aynı anda kesin bir şekilde belirlemenin imkansız olduğunu belirterek belirsizlik ilkesini ortaya koydu. Bu devrim niteliğindeki ilke, bilim insanlarını kuantum düzeyinde maddenin sabit bir forma sahip olmadığını, ancak olasılık dalgalarında salındığını ve kaybolduğunu ve parçacıklar olarak geri döndüğünü anlamalarına yol açtı. Burada yine hermetik kavramın özünü görüyoruz. Madde geçici bir durumdur. Sürekli titreşim ve dönüşüm içinde enerjinin anlık bir yoğunlaşmasıdır. Bu olasılık dalgaları aslında kuantum alanını oluşturan enerjinin titreşimleri veya dalgalanmalarıdır. Parçacıkların davranışını gözlemlediğimizde, gözlemin kendisinin gerçekliği etkilediğini, gözlemlenen şeyin titreşimini ve frekansını değiştirdiğini görürüz. Bu, gözlemcinin ve gözlemlenenin, gözlemcinin niyetinin ve bilincinin sonucu doğrudan etkileyebileceği bir titreşim alanında birbirine bağlı olduğu anlamına gelir. Titreşim yasası, zihin ve enerjinin gerçekliği yaratmak için bir araya geldiği mentalizm yasası ile yakından bağlantılıdır. Fiziksel madde titreşirse, enerjinin formları olan düşünceler ve duygular da aynı prensibi izler. Günümüzde sinir bilimciler ve titreşim araştırmacıları, beyin frekanslarının bir kişinin zihinsel durumuna göre nasıl değiştiğini inceliyorlar. Rahatladığımızda beynimiz alfa dalgaları olarak bilinen düşük frekanslı dalgalar yayar, yüksek zihinsel aktivite ve stres durumları ise beta dalgaları gibi daha yüksek frekanslı dalgalar üretir. Bu zihinsel titreşim yalnızca bedenimizi değil, aynı zamanda çevremizdeki çevreyi de etkiler. Bilimsel çalışmalar, düşüncelerin ve duyguların diğer çevre frekanslarıyla etkileşime giren elektromanyetik alanlar ürettiğini göstermektedir. Kaliforniya'daki HeartMath Enstitüsü'nde yürütülen araştırmalar, örneğin insan kalbinin beyinden çok daha güçlü bir elektromanyetik alan yaydığını göstermektedir. Bu alan, kişinin duygusal durumuna göre titreşerek hem kendi bedenini hem de çevreyi etkilemektedir. Bu bulgular meditasyon, zihinsel odaklanma veya niyet yoluyla iç titreşimimizi ayarlayarak yalnızca iç durumumuzu değil, aynı zamanda dış dünyayı da değiştirebileceğimizi göstermektedir.
Niels Bohr ve Max Planck gibi isimler de dahil olmak üzere kuantum bilim insanları, evrenin madde, enerji ve bilincin birbirine bağlı olduğu ve tek bir geniş titreşim ağı oluşturduğu bir tür hologram olduğunu savunuyorlar. Dolayısıyla deneyimlediğimiz gerçeklik bu kuantum titreşimlerinin bir yansıması olarak görülebilir. Ancak bu görünürdeki gerçeklik, onu gözlemleyenlerin niyetine ve sıklığına yanıt vererek şekillendirilebilir. Kuantum teorisinin babası ve kuantum teriminin yaratıcısı Max Planck'ın belirttiği gibi her şey titreşimdir. Kuantum matrisi kavramı, evrenin zihinsel bir yaratım olduğunu öne süren hermetizm ile derin bir bağlantıya sahiptir. Dış gerçekliğimiz iç titreşimleri yansıtır ve bu nedenle ruhsal uygulamalarla iç titreşim frekansımızı değiştirerek algımızı ve gerçekliğin özünü de değiştirebiliriz. Madde ve enerjinin titreşime yanıt verdiğini anlarsak, iç titreşim frekansımızı değiştirerek gerçekliğimizi dönüştürebileceğimizi de fark ederiz. Kuantum fiziğinde daha yüksek bir frekansın daha düşük bir frekansı değiştirebileceği ve yükseltebileceği rezonans kavramı vardır. Bu rezonans ilkesi, bilincimizi yükseltmenin ve sevgi, şefkat ve uyum gibi daha yüksek frekanslara uyum sağlamanın anahtarıdır. Titreşim yasasına göre en yüksek ve en uyumlu düşüncelerimiz ve duygularımız bizi bu en saf kozmik titreşimlerle hizalar ve her şeyle birlik hali yaratır. Yükselmiş bir bilinç geliştirerek bir anlamda evrensel enerjiyle rezonansa gireriz. Bu da algımızı, sağlığımızı ve hatta hayatımızdaki olayları dönüştürmemize olanak tanır. Hermetik düşüncede titreşimler yalnızca fiziksel maddeyle sınırlı değildir. Düşünceler ve duygular da her biri kendi titreşim frekansına sahip enerji formları olarak kabul edilir. Hermes Trismegistus'un öğrettiği gibi sürekli titreşen evren yalnızca görüp dokunabildiklerimizi değil, aynı zamanda içsel durumlarımızı da içerir. Burada titreşim yasası derinlemesine pratik hale gelir. Düşüncelerimizin ve duygularımızın frekanslar yaydığını anlamak, içsel titreşimimizi ayarlayarak gerçekliğimizi dönüştürmemizi sağlar. Modern bilim ayrıca düşüncelerin titreşim kapasitesini araştırmış ve kabul etmiştir.
Sinir bilimciler, beynin düşüncelerimize ve duygusal durumlarımıza karşılık gelen elektromanyetik dalgalar yaydığını keşfetmişlerdir. Alfa, beta, teta ve delta dalgaları olarak ölçülebilen bu dalgalar, farklı beyin aktivitesi seviyelerini temsil eder. Örneğin, alfa dalgaları gevşemeyle ilişkilendirilirken, beta dalgaları konsantrasyon ve mantıksal düşünme anlarında ortaya çıkar. Her zihinsel durum farklı bir frekansta titreşir ve hem bedenimizi hem de çevremizdeki çevreyi etkiler. Pozitif ve yapıcı bir düşünce, korku veya olumsuzluktan kaynaklanan bir düşünceden farklı bir frekans yayar. Psikolog David Hawkins, çeşitli duygusal ve zihinsel durumların frekansını ölçen bir bilinç ölçeği geliştirdi. Bu ölçeğe göre barış, sevgi ve neşe gibi hisler yüksek titreşimlere sahipken, nefret, kızgınlık ve suçluluk gibi duygular daha düşük frekanslarda titreşir. Hawkins, sevgi ve barış çevreyi dönüştürecek ve kişinin bilincini yükseltecek kadar yüksek bir frekansta titreşir, demiştir. Bu ilke, zihnin etrafındaki titreşim alanını etkileme gücüne doğrudan hitap eder. Düşünce gibi, duygular da hem varlığımızı hem de dış dünyayı etkileyen titreşimlerdir. Sevgi, minnettarlık ve şefkat gibi yoğun duygular, bedenimizden ve zihnimizden yayılan ve çevremizdeki her şeyi etkileyen dalgalardır. Öfke, kıskançlık veya korku hissettiğimizde hem bedenimizi hem de çevremizi olumsuz etkileyen daha yoğun, daha ağır bir frekans üretiriz. HeartMath Enstitüsü tarafından yürütülen bir çalışma, insan kalbinin vücudun etrafına uzanan ve metrelerce öteden tespit edilebilen bir elektromanyetik alan ürettiğini göstermektedir. Bu alan, duygusal durumumuza göre titreşir. Sevgi ve takdir gibi duygular, uyumlu ve tutarlı bir titreşim yaratırken, stres ve kaygı, kaotik ve uyumsuz bir alan üretir. HeartMath Enstitüsü, daha yüksek duyguların geliştirilmesinin yalnızca sistemimizi dengelemekle kalmayıp, aynı zamanda çevremizdekileri de olumlu yönde etkilediğini öne sürmektedir. Bu nedenle duygular sürekli olarak yaydığımız bir tür titreşimsel imzadır. Sevinç veya şefkat halinde olduğumuzda titreşimsel alanımız evrenin enerjisiyle uyum sağlar ve benzer titreşimlere sahip deneyimler ve insanlar için çekici bir alan yaratır. Titreşim yasası, ünlü çekim yasası ile yakından bağlantılıdır. Sanki çekim yasası ondan türemiş gibi. Bunu anlamak, kişinin arzuladığı şeyi elde etmesinin anahtarıdır.
Sevgi, minnettarlık ve şefkat gibi yüksek frekanslı duyguları geliştirmek titreşim alanımızı dönüştürür ve bizi daha uyumlu bir gerçeklikle rezonansa sokar. Yükseltilmiş düşünceler ve öz bakım uygulamaları seçtiğimizde kişisel titreşimimiz evrenin daha yüksek titreşimleriyle hizalanır. Bu, öz ustalığın hermetik ilkesidir. İç titreşim alanımıza hakim olarak kaderimize hakim oluruz. İçeride olduğu gibi dışarıda da öyle. Titreşimimizi yükselttikçe algımız genişler ve sezgi keskinleşir. Sezgi, düşüncelerin ötesinde bilgi almanın bir yoludur. Yükseltilmiş seçim durumlarında beyindeki derin gevşeme ve bakım içgörüleri kolaylaştırılarak bir bilinç seviyesiyle genişletilebilir teta dalgaları yayar. Ruhsal olarak sesimizi ne kadar yükseltirsek, evrenin dalgalarıyla o kadar uyumlu hale geliriz. Bir radyo istasyonunun belirli bir sinyali almak için düzenlemenin gerekli olduğu gibi, zihnimiz ve ruhumuz daha incelikli uçaklardan gelen mesajları ve sezgileri yakalamak için uyumlu bir frekansta titreşmelidir. Sessiz aralık ve dikkatli mevcudiyet gibi uygulamalar, zihinsel gürültüyü susturmaya ve iç bozulma bağlantılarına yardımcı olarak sezginin ve berraklığın ortaya çıkması için alan yaratır. Bu anlar, derin iç görünümün ortaya çıkmasına izin verir ve aksi takdirde saklanan anlayıştan gizli kalacak olan gerçekler ve ortaya çıkar. Sevgi, çeşitli geleneklerde bir insanın titreşebileceği ve yüksek frekanslı olarak yaygın olarak kabul edilir. Koşulsuz sevgi veya bağlanma değil, evrensel koşulsuz sevgi ilişkilerimizde sistemlerimiz, düşüncelerimiz ve duygularımız ilahi enerjiyle uyum içinde titreşir. Bu sevgi hali mistikler ve ruhsal arayışçılar tarafından birlik deneyimi olarak sağlanır. Burada aralıklar yanılsaması ve çevremizdeki her şeyle birleşmiş olursunuz. Psikolog David Hawkins de bilinç seviyeleri üzerine yaptığı başarılı sevgi seçiminin tüm bir yaşam deneyimini dönüştürebileceğini vurgulamıştır. Hermetik bakış açısından sevgiyle titreştiğimizde bireysel enerjimizi yaratıcı enerjiyle birleştiririz ve yalnızca kendimize ait olmayan, aynı zamanda kolektife de ışık ve şifa buluruz. Titreşimimizi sevgi seviyesine yükselten bir uygulama şefkat egzersizidir.
Kendimiz de dahil olmak üzere tüm varlıklara sevgi ve anlayış duygularını yönlendirerek yargılama ve öfke gibi düşük frekanslı kalıplardan kurtuluruz ve ilahi olanın tezahür edebileceği bir titreşim alanı yaratırız. Örneğin affetmek, yoğun duygusal yükleri serbest bıraktığı ve bizi sevgi frekansına açtığı için titreşimimizi yükseltmenin en hızlı yollarından biridir. Titreşimsel yükselmenin zirvesinde birçok kişi birlik halleri deneyimlediğini bildirir. Bu, derin meditasyon, ruhsal coşku veya yoga ve qigong gibi uygulamalar yoluyla benlik ve öteki kavramının ortadan kalktığı kozmik bir titreşime bağlandığımız andır. Hermetik felsefede bu deneyim kaynağa dönüş olarak tanımlanır ve burada birey kendini bütünün ayrılmaz bir parçası olarak tanır. Bu deneyim, evrensel titreşim akışıyla tam uyum hali olan samadhi olarak bilinen derin bir huzura yol açar. Kişisel titreşimimizi yükselterek kolektif bilincin titreşimsel yükselmesine katkıda bulunuruz. Rupert Sheldrake tarafından morfik alan olarak bilinen bu kavram, her bireyin eylemlerinin, duygularının ve niyetlerinin bütünün titreşimini etkilediğini öne sürer. Huzur ve şefkatle titreştiğimizde, bu nitelikleri kelimenin tam anlamıyla kolektif alana aşılayarak çevremizdekileri etkiler ve daha uyumlu bir titreşim atmosferi yaratırız. Kolektif titreşimi yükseltmenin rolü, dünyada ilahi enerjinin kanalları haline geldiğimizde manevi bir sorumluluk ve bir hizmet eylemidir. Mistikler ve bilgeler tarafından öğretildiği gibi, kendi frekansımızı yükselttiğimizde başkalarına ilham veren ve onları uyandıran bir ışık haline geliriz. Gandhi, bu fikri, dünyada görmek istediğiniz değişim olun diyerek özetlemiştir. Dolayısıyla manevi misyonumuz kişisel titreşimimizi yükseltmektir ve bunu yaparak daha huzurlu, sevgi dolu ve bağlantılı bir dünyaya katkıda bulunuruz. Artık kendi frekansımızı değiştirerek gerçekliğimizi değiştirme gücüne sahip olduğumuzu anladığımıza göre, bir sonraki adım bu bilgiyi pratikte nasıl uygulayacağımızı öğrenmektir. İşte birkaç basit yöntem. Dikkatli kelimeler ve düşünceler. Kelimelerimiz ve düşüncelerimiz yaydığımız titreşim türünü şekillendirir. Her olumsuz düşünce, her eleştirel kelime, fiziksel ve ruhsal sağlığımızı ve çevremizi etkileyen yoğun bir titreşim yayar. Olumlu konuşma ve yapıcı bir zihniyet geliştirmek titreşimimizi artırır.
Meditasyon pratiği. Meditasyon, kişisel titreşimimizi ayarlamamızı ve yükseltmemizi sağlayan bir uygulamadır. Bu günlük alışkanlık, zihinsel ve fiziksel bir denge yaratır. Hem bedenin hem de zihnin titreşimlerini uyumlu hale getirir. Doğayla bağlantı kurmak. Doğa saf ve dengeli titreşimlere sahiptir. Bir ormanda yürümek, kumda uzanmak veya okyanusa dalmak frekansımızı bu doğal enerjilerle uyumlu hale getirir. Birçok spiritüel gelenek, şifa ve enerji dengesi aracı olarak doğayla temas kurmayı önerir. Diyet ve fiziksel sağlık. Tükettiğimiz şeyler doğrudan titreşimimizi etkiler. Taze meyve ve sebzeler gibi doğal besinler işlenmiş ve endüstriyel ürünlerden daha yüksek bir frekans taşır. Bilinçli beslenme yoluyla sağlığımıza özen göstermek bizi yüksek frekans durumlarında tutar. Yüksek düşünceler, saf duygular ve yüksek benlikle bir bağlantı geliştirerek yaratılışla uyum içinde titreşiriz. Bu, ruhsal yolculuğun gerçek özüdür. Titreşimimizi kozmosun titreşimiyle rezonansa girene kadar yükseltir. Birliği, evrensel sevgiyi ve her şeyle bağlantıyı deneyimlememizi sağlar. Her düşünce ve hareketimizde yıldızları hareket ettiren aynı ritimden, dünyaya hayat veren aynı nefesten yapıldığımızı hatırlayalım.